Şimdi çok kolay bir muffin yapacağım yine. Muffin e, benim en sevdiğim keklerden biri olan limonlu ve haşhaşlı olacak. Zaten ben onu böyle çok sık yapıyorum o keki. E, ama bu sefer normal kek değil, e, muffin kaplarına döküp koyacağım. E, geçen yaptığım Berry Berry Muffin vardı Starbucks'ın. O gerçekten çok güzel oluyor. E, krema kullanılıyor süt yerine. E, bence bir kekin e, en güzel dokusu kremayla oluyor. Yani süt, yoğurt, işte portakal suyu, meyve suyu, su yerine e, kekin ben o dokusunu çok seviyorum. E, şey kremanın. E, şimdi e, şey bile kullanmıyoruz. Çırpıcı. Yani mikser. üç yumurtam var oda sıcaklığında. Şimdi buna bir su bardağı şeker koyacağım. Bildiğimiz iki yüz mililitrelik klasik bardak. E, bir parmak eksik koyuyorum. Biz böyle aşırı tatlı sevmediğimiz için. Siz normal bir su bardağı koyun. Şimdi bir paket kremamı koyuyorum. Bu da oda sıcaklığında. Ben e, bunları da oda sıcaklığında tutuyorum normalde. E, ben kremalı çok tarif yaptığım için evde genelde birkaç tane krema oluyor. E, onları da buzdolabına koymuyorum. Yarım su bardağından biraz fazla e, ayçiçek ya da zeytinyağı. Ben zeytinyağı kullanacağım. Çok az, çok az fazla gibi. Şimdi kuru karışımlarımı hazırlayacağım. üç su bardağı un kullanacağız. üç su bardağı un. Bir paket vanilya. Bir e, çorba kaşığı da nişasta kullanıyorum. Şöyle. Şimdi şöyle bir karıştırıyorum. Kabartma tozunun her yere dağılabilmesi için. Şimdi ben e, limonlu haşhaşlı keki şöyle yapıyorum. E, şimdi şöyle, bende iri bir e, limon var. Bunlar bize Mersin'den geldi. Mersin limonlarının kabuğunun özelliği acı değildir asla. Eğer Mersin limonunuz varsa atmayın, buzluğa atın. E, sonradan limonata yaparsınız. E, şimdi ben e, bunun e, tüm kabuğunu, e, yani tüm dışındaki sarı kabuğunu e, şeye rendeleyeceğim. E, çok güzel bir aroma verir. Hani hem bu, bu limonun yapısı o, hem de bol limon kabuklu çok güzel oluyor. Şimdi bunu böyle rendeliyorum. Limonun suyundan da koyacağım ama bu çok iri bir limon, o yüzden yarım limon koymayı düşünüyorum. Tamam. Bu haşhaş dediğim şöyle bir mavi haşhaş. Mavi haşhaş çok olunca güzel oluyor. Şöyle ölçü vermek için iki, hadi üç, üç olsun. üç çorba kaşığı. Şimdi artık kuru malzememi ekleyebilirim.
Dolu dolu bir dondurma kaşığı yaptım. Şimdi yüz seksen derecede fırına gönderiyorum. Ee, yarım saatten az olabilir. yirmi beş dakika kadar falan pişebilir. Çünkü daha büyük kaplarım, yani iki tane koyduklarım otuz dakika pişiyordu. Bu yirmi ya da yirmi beş dakika pişecektir diye tahmin ediyorum. Şimdi gönderiyorum. Yarım su bardağından biraz fazla pudra şekerine yarım limon koydum. Şimdi burada muffinlerim oldu. Üstlerini süsleyeceğim şöyle.